Tekrardan merhabalar. Artık yakından aşina olduğunuz üzere ilk bölümümüz genellikle bir giriş niteliği taşımakta ve biz de bu uygun şekilde ekonomi dersimize bir giriş yapacağız. Şöyle ki bu dersimiz adına vize sınavımız %50, final sınavımız %50 ağırlıklı olarak etki etmekte. Ve ikisinin ortalaması 60 veya üstünde olursa bu dersi geçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir detay, çanımız söz konusu değil çünkü sınavımız 20 soru. Genellikle 20 soru yaptığını söyledi hocamız. Yani herhangi bir duyurusu olursa zaten ifade ederdi bu zamana kadar. Aksi yönde 25 soruda yaptı olurmuş ama 20 soru yapacağına dair elimizde sağlam bilgi var. Çünkü aksi yönde bir beyanda bulunmadı hocamız. Bahsetmiş olduğumuz gibi Principles of Economics kaynağında da takip edebilirsiniz. Bu kitabı da kullanabilirsiniz. Şimdi birazcık dersimizin içeriğine göz atmakta fayda var. İlk haftamız işte genel bilgilendirme özelinde geçti. Efendime söyleyeyim, bir takım ekonomik terimlerin karşılıklarına ve özel örneklerine göz atmıştık. Yine ekonomi üzerine bir takım içgörüler, fikirler, kavramlar karşımıza çıkmıştı. İkinci haftadan itibaren nasıl mesele başlıyor? Bana soracak olursanız şu anda biz 7. haftanın yarısında gibi bir şeyiz. Yani arz talep bitti ama market olayına geçmedik. Önceki videoda da ifade ettiğimiz gibi. Yani aslına bakarsanız 6. haftayı dolu dolu işlemiş sayılırız. Yani 7'ye geçmedik desek daha doğru olurdu. Böyle bir durumda bana soracak olursanız her birine ikişer soru da attığımızda 12 soru gelir ama ağırlıklı olarak ekonomik problemler ve arz ve talep ilişkisinden soruların geleceğini düşünüyorum. Buradan mesela 5 soru gelir. Buradan mesela 5 soru gelir. 5-6 soru hatta. Adil'de attığım zaman buradan 6 gelmesi lazım. 6 yerine 8 olur. Buradan 4 soru gelir. Efendim söyleyeyim 12 etti. Buradan 4 soru gelir. Buradan 4 soru gelir gibi gibi gibi. Yani ağırlıklı olarak ekonomik problemler ve arz ve talep ilişkisinden soru bekliyorum kısacası. Çok da değerli vaktinizden almadan ekonominin ne olduğuna geçelim. Ekonomik soruların tamamı burada da ifade ettiğimiz üzere niçin ortaya çıkar?
Aldığımızdan daha fazlasını istediğimiz için. Her şeyi istiyoruz. İnsan demek ekonomi demek bir yerde. Yani insanoğlu karnını doyursa gözünü doyuramaz. Bu yüzden bizim zamanımızın sınırlı olduğunu düşünürsek, insan ömrü geliyor, geçiyor. Gelirimizin sınırlı olduğunu düşünürsek ve ödememiz gereken bir takım bedeller olduğunu düşünürsek, aslına bakarsanız bunları idareli bir şekilde kullanmanın bilim dalıdır diyebiliriz ekonomi için. Ve sonucunda insanlar istediklerini tamamen elde edemez. İster dünyanın en zengini olun, pankreas kanseri olsanız maksimum ömrünüz 2 yıl, Bill Gates gibi ya da pardon Steve Jobs gibi ya da en gelir durumu düşük insan bile zaten halihazırda isteklerini yerine getiremez. Neyse, burayı çok felsefik bir şekilde uzatmaya gerek yok. Ekonomi dediğimiz olay bireylerin, iş sahalarının, hükümetlerin ve bütün sosyetelerin aslına bakarsanız belli bir kıtlık problemi üzerine geliştirdikleri yöntemler ve bunlardan nasıl etkilendiklerine bağlı olarak yaptıkları seçimlerle şekillenen bir sosyal bilimdir. İki adet alt dalı var. İki adet ana alt dalı var daha doğrusu. Birincisi mikroekonomi. Bu mikroekonomi dediğimiz olayda bireysel teşebbüsler, bireysel şirketler ve bireylerin kendi kararları, ev hanelerindeki kararlar, households dediğimiz olay az önceki. Ve zaten az önce de ifade ettiğimiz gibi eğer biz bunu bireysel teşebbüslerle, bireysel şirketlerle yapıyorsak bunun adı firma oluyor, şirket oluyor. Eğer biz bunu bir nasıl söylenir, daha küçük bir girişim içerisinde, daha en küçük, en temel kurum içerisinde yapıyorsak aileden söz ediyoruz demektir. Ev halkından söz ediyoruz demektir. Makroekonomi ise artık iyice bütün bir ulusun bazında incelenen gelir, efendime söyleyeyim, iş durumu, istihdam, gider ve devamı şeklindeki bütün olguları ele aldığımız ekonomi branşıdır. Burası daha çok şirket ve aile ev halkı. Şirket ve ev halkı demeyi tercih edelim. Burası da daha çok ulusal düzeyde sağlanan ekonomik hareketliliği inceleyen bilim dalları. Mikro, aile, mikro, şirket, makro, ülke.
Ulu Vatan. Mikroekonominin yanıtladığı bir takım sorular var. Efendim, makroekonominin sağladığı bir takım ölçütler var. Bunlardan bahsedelim. Dört temel içerik var burada da. Üretimi, maliyeti, fiyatı veya işte ücret karşılığı neyse, geliri ve istihdamı. Mikroekonominin sorduğu sorular genellikle bir şirkete yönelik, bir girişime yönelik sorduğumuz sorularla aynı aslına bakarsanız. İşte bir dizi, bir parti tencere üretmek için ne kadar çelik gerekir? Efendime söyleyeyim, bir firma kuracaksak o firmadaki çalışanların yerleşmesi gereken alan nedir? Yani bir masa koyacağız mesela, o masanın nerede nasıl olduğuna dair sorular. Veya kaç tane arabaya ihtiyacımız var bir araba galerisi işletiyorsak gibi sorulara yanıt verir. Dediğimiz gibi bunların tüketimi ve üretimi benzer nitelikteki sorularla yanıt bulur mikroekonomi kapsamında. Ücret, bedel ya da ne denir? Maaş, aynen buradaki anlamıyla maaş ya da fiyat. Bir saniye, aynen burada fiyat oluyor. Çünkü üründen söz ediyoruz. Individual goods and services, yani bireysel ürünler ve servisler Türkçe karşılığı. İlaç masrafları, ilaç giderleri veya fiyatı. Her birinin karşılığı aynı. Pek çok kez eş anlamlarını hatırlatıyor gibi görünüyor olabilirim ama hepsinin birbiri yerine geçtiği bir durum söz konusu burada. Benzin fiyatı, efendime söyleyeyim, yemek fiyatı, apartman kiraları gibi gibi gibi. Gelir bakımındansa artık otomobil endüstrisinin işte geliri veya maaşı, yani minimum maaş, asgari ücret dediğimiz olay. Executive salaries, yani kendine özgü ne oluyor? Gelirler, baş gelirler mi oluyor? Aynen. Baş gelirler oluyor. Daha doğru bir ifadeyle otomobil endüstrisindeki maaşlar, yani wage dediğimiz olayda bir yerde maaş demek, diğeri de maaş ücret demek. Ama yevmiye yerine de kullanıldığı oluyor wage kelimesinin. Neyse, çok ne terminolojik detaya girdik. Executive salaries de yönetici kadroların, uzman kadroların maaşı anlamında kullanıyorum. Ben baş ücreti dedim az önce de. O mecaz anlam. Neyse, mecaz anlamda. Buradan istihdama geçiyoruz. Yine bireysel girişimlerin, bireysel şirketlerin ve endüstrilerin sağlamış olduğu istihdamlardan söz ediyoruz. İşte demir çelik endüstrisindeki atıyorum istihdam oranı.
Efendime söyleyeyim, bir firmadaki çalışan sayısı ya da accountants dediğimiz olay, yani muhasebecilerin sayısı, saymanların sayısı gibi gibi gibi. Ne burada poverty diye bir kavram varmış. Poverty. O da aslına bakarsanız yoksulluk demek, yani parasızlık, meteliğe kurşun atıyorum durumu. Yine mikroekonominin gelir bazında incelediği ölçütlerden, sorulardan, sorunlardan birisi. Buraya kadar herhangi bir soru veya sorun yoktur. Varsa zaten her zaman ulaşabilirsiniz. Farklı kanallardan da izlediğiniz için pek sorun olacağını düşünmüyorum. Evet, makroekonomi ise ulusal bazda artık tüm ülkenin endüstriyel çıktısı. Efendime söyleyeyim. Endüstri yerine kullanılan bir terim vardı. Bir taraftan onu arıyorum. İşletme de denebilir, sanayi de denebilir. Buradaki anlamıyla sanayi. Sanayi gelirlerinin toplamı ya da işte sanayi ürünlerinin toplamı. Burada production'dan söz ediyoruz. Sanayi ürünlerinin toplamı. Eğer income kısmında söyleyecek olursak total industrial income dediğimiz olaydı zaten. Sanayideki toplam gelir. İşletme olarak da geçer dediğim gibi. Industrial ya da industry. Gross domestic output dediğimiz bir kavram var. Sonrasında growth of output dediğimiz bir kavram var. Gross domestic kavramından söz etmek gerekirse gayri safi yurt içi hasıla demek bu. GSYIH diye gördüğünüz şey gayri safi yurt içi hasıla. Gayri safi yurt içi hasılayı kısaca tanımlamak gerekirse bir ülke vatandaşının verilen bir yıl için sağlanan hizmet veya bedellerin belli bir para birimi karşılığındaki değerlerinin toplamı. Yani o ülkede faaliyet gösteren yerli yurttaşların gerçekleştirmiş olduğu, bir yıl içerisinde gerçekleştirmiş olduğu toplam mal ve hizmetlerin para birimi karşılığındaki değeri. Yani Türkiye'den bir örnek vermek gerekirse gayri safi yurt içi hasılası Türkiye'nin kaçmış? Yani yaklaşık olarak 1.118 trilyon Amerikan doları diyor burada. Yani Türkiye Cumhuriyeti değeriyle Ürettikleri toplam değerle 1.118 milyar dolara sahipmiş. Bu şey gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir futbolcunun potansiyel bedeli olur, değil mi? Yani kendi çalışmalarıyla, işte attığı golle, efendim söyleyeyim, maç sonu sağladığı katkıyla, elde ettiği puanla vesaire bir değeri olur, potansiyel değeri. Bu da benzer bir konum aslına bakarsanız. Her zaman bu aklıma gelmiş benim. Yani Transfermarkt <laughs> aklımdan çıkmıyor bu noktada. Yine growth of output kavramımız var. O da şu şekilde açıklanabilir. Çıktı artışı, yani başka bir ifadeyle üretimin artışı. Aslına bakarsanız yani tamamen birebir çeviri. Aggregate price level kısmı var. Aggregate price level kısmı da yine daha çok ulusal düzeyde gerçekleşen hareketlilik, yani toplam fiyat düzeyi tam karşılığı bunun. Toplam fiyat düzeyi. İşte buna ne girer? Üretim maliyeti, efendime söyleyeyim tüketim maliyeti, tüketici maliyeti, üretici maliyeti diye de geçebilir. Aynen. Tüketici fiyatları, üretici fiyatları ve enflasyon değeri. Daha çok gelirle diyorum, fiyatla, maliyetle olan ilişkili olan şeyler, ifadeler. Gelir ise ulusal düzeyde elde edilen gelir. Artık bütün maaşların ve yevmiyelerin toplamı ya da işte ücretlerin toplamı veyahut işte total corporate dediğimiz olay var. Yine mesleklere göre dağılım olması lazım bunun. Kurumsal düzeydeki kar. Aynen. TÜBİTAK'ın elde ettiği kar, efendim KOSGEB'in elde ettiği kar, bunların toplamı veya işte bunların ayrı ayrı incelendiği ulusal düzeyde makroekonomiye girer. Yine devamında meslek sayısı ve işsizlik oranı dediğimiz değerler veya işsizlik değeri oranı desek daha doğru olur. Bize makroekonominin bir takım ölçütlerini yanıtlamaya çalıştığı veya işte araştırma yaptığı konuları verir. Burayı nispeten uzatmış gibi hissediyorum. Kusura bakmayın lütfen ama irdelenmesi gereken konular mesela Gross Domestic Output ileride karşımıza çıkabilir. Ya da ne bileyim Aggregate Price Level dediğimiz olaylarda karşımıza çıkabilir diyorum.